Ramazan Başkanım hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz başkanım. Teşekkür ederiz. Hazırsanız başlayalım.
Tabii lütfen buyurun.
Başkanlığa aday olma kararınızı tetikleyen temel motivasyon neydi?
Yıllardır sanayi içindeyim. Esnafımızın ne hissettiğini, hangi noktalara sıkıştığını çok iyi biliyorum. Son dönemde sanayimizde bir tazelenme ihtiyacı olduğunu net bir şekilde gördüm. Esnafımızın sesine kulak verilmiyor. Problemler büyüdükçe büyüyor. Ama çözüm hep erteleniyordu. Artık biri bu sorumluluğu üstlenmeli diyerek bu yola çıktım. Amacım sadece başkanlık değil, sanayimizin, esnafımızın hak ettiği seviyeye çıkarmak.
Esnafa ekonomik anlamda nasıl destekler sunmayı planlıyorsunuz?
Esnaf kart projemiz burada çok önemli. Akaryakıt, yedek parça, sigorta, market, kırtasiye ve teknik ekipman gibi kalemlerde çok ciddi indirim anlaşmaları yapacağız. Esnafımızın aylık giderini %10, %20 arasında azaltabileceğimizi öngörüyoruz. Bu kart sadece indirim değil, bir nefes alma, bir rahatlama projesi olacak. Esnafımızın yüzünü güldürecek bir adım olacak.
Seçilmeniz halinde sanayinin geleceği için nasıl bir vizyon ortaya koyacaksınız?
Öncelikle biz günü kurtarmak için değil de gelecek 10 yılı planlamak için geliyoruz. Dijital altyapısı olan, eğitim alanları bulunan, genç ustalarımızın yetiştiği modern ve kurumsal bir oto sanatkarlığı kurmak istiyoruz. Belediye ve kurumlarla güçlü işbirliği içinde projeleri hayata geçiren, esnafın her an yanında olan bir yönetim anlayışı. Kısacası daha temiz, daha düzenli, daha güçlü bir sanayi hedefliyoruz.
Ramazan Başkanım, bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman söylediğimiz gibi birlikte başaracağız.